Ne yapıyoruz dostlarım?
Abi beni videoya alsana böyle.
2026'da yeni video bir gelecek.
Alo, beni videoya al.
Beklemede kalın.
Alo, beni böyle videoya al. Yakınlaştırarak yakınlaştır.
Bir bana doğru gelsene. Tamam, böyle oyna. Arkadaşlar Ali burada oynuyor.
Yapıyorum ben?
Ali adamları öldürmeye çalışıyor. Öldü mal anayı.
Bakayım bakayım bakayım.
Göz. Ya videoda izlersin izlersin.
Sarılara bitmeyiz.
Biteriz. Baba bence güzel. Video kapatayım mı?
Hayır.
Tamam, video bitene kadar mı? Maça bir dakika kalmış. Sarılara biteriş. Böcek baba çok güzel.
Oo.
Dostlarım, dostlarım, biraz yaklaştırayım.
Biraz aşağı indi.
Aşağı indirdim, tamam indirdim. Al indirdim. Uf, çok iyi gözüküyor. Bok gibi gözüküyor da neyse. Şaka şaka.
Sarılara biteriz.
Cebe baba çok güzel. Ben ne diyorum oğlum?
Arkadaşlar şöyle böyle yapasın.
Son oldu. Başarı bu arada bu.
Arkadaşlar bunu görmüyorsunuz. <laughs> Lan.
Arkadaşlar bu arada bu gerçek değil.
Lan oh my god.
Arkadaşlar bu arada bu gerçek Pratas, bu gerçek Pratas değil.
O hileli Brawl Stars.
Bu hileli Pratas.
Söyleyelim.
Gerçek Pratas'ında tam tamına benim 66 tane karakterim var.
Arkadaşlar, arkadaşlar gerçek Brawl Stars'a da gireceğim.
Annemin çok
Ve onlar kaç karakter olduğumu göreceksiniz.
Hadi video o kadar uzun olmuyor.
Daha çok var. Sarılara biteriz. Serbest baba.
Video kapattım.
Baba. Niye?
Kapatayım, tekrar çekeriz.